Bu bir yenilgi değil. Hani o beylik söz vardır. Vazgeçtiğinde kaybedersin. Yenil abi. Ama hayatın gerçeği bu ya. Yeniliyorsun. Sonra daha iyi yenilmek zorundasın. Başka çare yok. Olmaz dedi. Sen R'leri söyleyemiyorsun Cemal abi. Pes mi edeydim? Birisi geldi yanıma. Çok kötü spikersin dedi. Olabilir. Olabilir. Bugün kötü spiker ol. Yarın iyi olacağım dedim. Vaz mı geçeydim? Vazgeçseydim ben o zaman nasıl bu noktaya gelirdim?
Sabri Ugan olur muydu?
Vazgeçmeyin. Eğer mutluysan hayatta başarılı bir adamsındır. Ya başkaları ne söylüyorsa söylesin. O önemli değil. O başkalarının başarı kriteri.
Merhaba Secondmind TV izleyenleri. Yine Hasan Usta'nın mekanındayız. Ama bu hafta
Bomba bir konuk var. Her hafta bomba ama bu hafta ekstra bomba.
Sayın seyirciler, Şampiyonlar Ligi'nde yeni bir heyecan için sizlerin karşısındayız.
Şimdi sesi geliyor.
<laughs>
Evet, Şampiyonlar Ligi müziği denildiği zaman akla gelen tek bir isim var. Değerli sunucu Sabri Ugan bizlerle. Hoş geldiniz Sabri Bey.
Hoş buldum. Şimdi müzikten konu açılmışken nikah günü, yani evleniyoruz düğünde, içeri gireceğiz. Müzik seçtik. Bir müzik var. Biliyorum onu. Abi bir anda Şampiyonlar Ligi müziği çalmaya başladı. Karım şöyle bir anda <laughs> ya, tamam mı? Büyük sürpriz. Şampiyonlar Ligi müziği.
Gerçekten tam özdeşleşmiş bir, tam meç edilmiş bir kişilik söz konusu.
Teşekkür ederim. <laughs>
Öncelikle teşekkür ederiz bize katıldığınız için. Sizi herkes tanıyor ama kısaca bir tanıyabilir miyiz Sabri Bey?
Ya, 60 yaşına geldim ben. Evet, göstermiyorum belki ama 60 yaşını kısa kısa nasıl anlatayım? Yani şöyle diyebilirim ya, hayattan zevk almaya çalışan, hayatta istediği şey olan iletişim, bunu elde etmiş ama önünde ne kadar zaman var bilmeyen, bunu iyi kullanmak isteyen iyi bir adamım ben ya. Arayan bir adamım, arayan iyi bir adam.
Güzel.
Harika.
Sabri abi hani Bey'i bırakalım bence direkt yani sonuç itibariyle.
Bence de ya. Çay içebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii afiyet olsun. Şimdi bu konsept zaten herkesin bir hikayesi var, sen de başarabilirsin. Amacımız gençlere feyz vermek. Yani sonuçta ilham olmak.
Tamam.
Senin gibi başarılı insanları ya da bu masaya gelen diğer insanların da başarılarını onlarla paylaşmak.
Tamam.
Şimdi herkesin bir hikayesi var. Senin hikayen nasıl başladı? Yani buralara gelme, ilk çıkış noktası, ilk işte kırılma noktası neydi o zamanlar?
Kırılma noktası aslında mesela bana çok soruluyor bu. Her seferinde değişmez o kırılma noktaları, değil mi? Yani bir nokta vardır, oradan başlarsın ve devam edersin. Fakat ben düşünüyorum ya bende çok kırılma noktası olmuş. Mesela çocukluğuma dönüyorum. İskenderun Demirçelik'te büyüdüm ben. Voleybol sahası, basketbol sahası, yüzme havuzu, futbol sahası ve tenis kortu. Saat 4'te havuzdan çıkarız. Bütün site gençlik grubu olarak söylüyorum. İşte voleybol oynarız, sonra basketbol topla basketbol, biraz tenis atalım, tenis yaparız. Akşamüstü de futbol oynarız. Ve ben Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile ortak yapımda İskenderun Demirçelik ve onlarla beraber büyüdüm. Yani şöyle, onlarda futbol bir spor, bir kültür olduğu için kuralları bilerek öğrendim. Meğerse hayat beni işe hazırlıyormuş. Nereden bileyim? Kırılma noktası diyorsunuz şimdi mesela. Gazeteci oldum ben. Hadi orayı geçin. Gazeteci olduktan sonra bir adım ötesi neresi olabilir? Ya ben sesimi iyi kullanıyorum. Türkçeyi doğru kullanıyorum. O zaman sporu da çok seviyorum. Ben spor spikeri olayım dedim. Öyle ben spor spikeri olayım dediğin zaman gel kardeşim demiyorlar tabii. TRT var sadece o zamanlar. TRT'nin sınavına girdim. Bakın şimdi size bir şey söylüyorum. Bir Kelime, daha doğrusu iki kelime. Konvansiyonel istikrar. Konvansiyonel istikrar. Konvansiyonel istikrar. Ne kadar kolay değil mi? Ama ben onu söyleyemedim. Önüme metin geldi. Okuyorum. Takır takır gidiyorum. Konvansiyonel istikrar. Elendim. Yani kırılma noktası olarak onu söyleyebilirim. Fakat bu bir yenilgi değil. Hani o beylik söz vardır. Vazgeçtiğinde kaybedersin. Yenil abi. Beckett mi söylemişti ona? Yenil, yenil. İstediğin kadar yenil. Daha iyi yenil. Çok daha iyi yenil falan. Bunlar insana biraz şey gibi gelebilir. Abi işte herifin birisi söylemiş. Ondan sonra sen de bunu işte hayatına uydurmaya çalışıyorsun. Ama hayatın gerçeği bu ya. Yeniliyorsun. Sonra daha iyi yenilmek zorundasın. Başka çare yok. Ne yapayım şimdi yani? Ben Star'a gittim. Allah rahmet eylesin. Cemal Alkan. Elimde kasetlerle falan görmüş. Adapazarı'ndan gelen bir tane çocuk. Ne işin var dedi. Ben dedim maç anlatacağım. Gel lan dedi. Peki. Girdim anlattım. Olmaz dedi ya. Nasıl olmaz? Olmaz dedi. Sen R'leri söyleyemiyorsun Cemal abi. Pes mi edeydim? Başladım. Bilgin Gökberk. Çok selam olsun. O zamanlar gazetede yazıyor. Yazmış. Sabri Ugan. Tanışmıyoruz. Sabri Ugan. Aramızda para toplayalım, sen bu işten vazgeç.
O kadar.
Vazgeçemiydim. Hiç unutmuyorum. Van'da. Van'da. O zaman demek ki 1998 yılı falan. Çünkü Teleon'da Van'da olduğuma göre maç anlatıyorum. Spor Toto Süper Lig maçı anlatıyorum. Birisi geldi yanıma. Çok kötü spikersin dedi. Olabilir. Olabilir. Bugün kötü spiker ol. Yarın iyi olacağım dedim. Vaz mı geçeydim? Vazgeçseydim ben o zaman nasıl bu noktaya gelirdim?
Sabri Ugan olur muydu?
Vazgeçmeyin.
Valla yılmamışlığın o kadar güzel göstergesi ki bu.
Çok önemli. Aynen. Aynen öyle. Şimdi ben çocuktum, böyle ortaokula giderken cumartesi günleri saat 12'de Şampiyonlar Ligi özel programı vardı ve karşımızda siz vardınız. Tabii şimdi burada böyle görmek gerçekten çok acayip bir duygu bizim için ama ilk ne zaman maç anlattınız?
Aha.
Hangi maçı anlattınız? Bir bahseder misiniz?
Tabii ilk maçı anlattığım zaman kaç? 1985-86 falan olması lazım. Çok emin değilim ama bundan. 80'li yıllar ama. Adapazarı'nda Olgunlar Turnuvası diye bir turnuva düzenledik biz. Ben o zaman Sakarya Gazetesi'nin spor müdürüyüm. Böyle ne kadar fabrika takımı varsa, ne kadar mahalle takımı varsa geliyorlar ama olgunlar. Yani 35 yaşın altındakiler oynayamıyor. Ben o zaman 26 mıyım, 27 miyim, neyim? Kontenjan yaptık. Bir kaleci bir de içeride işte kontenjanla oynayabiliyor. Ama her maça da gidiyorum işte, takip ediyorum falan. Kamerada çekiyor. Şahin. Geçtiğimiz günlerde Şahin'in vefat haberini aldım. Eğer öyleyse Allah rahmet eylesin. Değilse ömrü uzamıştır. Şahin çekiyor. Çok da sevdiğim bir arkadaşım var. Eczacı Şamil. Şamil. Şamil de anlatıyor. Ben de karşıdayım. Yani yaklaşık 30 metre falan mesafe var aramızda. Şamil anlatıyor. 7 numara, 7 numaradan 8 numaraya, 8 numaradan 10 numaraya, 10 numaradan 7 numaraya, 6 numara. Kalktım Şamil, dayanamayacağım. Şamil in aşağı dedim. Ne oluyor? İn dedim aşağıya, in. İn dedim. İndi bu. Ben çıktım, anlatmaya başladım. Mesameler. Benim anlattığım ilk maç bu. Çocukluğumu saymazsak.
Gerçekten.
Vay be, güzel hikaye.
Çok güzel hikaye gerçekten.
Ha?
Peki başarı ne Sabri abi?
Mutlu olmak.
Mutlu olmak. Senin için de başarı bu.
Evet. Benim için bu. Yani eğer mutluysan hayatta başarılı bir adamsındır. Ya başkaları ne söylüyorsa söylesin, o önemli değil. O başkalarının başarı kriteri. Benim başarı kriterim mutlu olmak. Hani akşam eve gidiyorsun, evinde başını yastığa koyduğun zaman eksik var mı? Var mutlaka. Hepimizin hayatında eksik var. Çünkü o çıta bir şeyi atladığın zaman artar.
Başka bir siteye gidiyor.
Yoksa o rekor dediğimiz şey olmazdı. Birisi en iyisini yapardı. Hayat boyu o kalırdı. Öyle değil ki abi. Bir adam çıkar, o 100 metre rekorunu indirir. İşte Sebastian Coe'ydu bir zamanlar. Sonra başka birisi oldu. Benim için başarı abi mutlu olmak, huzurlu olmak. Şunu söyleyeceğim sana. Niçin para kazanıyorsun?
Hayatımı idame ettirmek için.
Çok güzel. İşinde niye başarılı olmak istiyorsun?
Şimdi burada iki nokta var aslında.
Hiç gitme öteye ya. Yalın bir şey söyle bana. İşinde başarılı olmak isteğin sebebi ne? Mutlu olmak ya, huzurlu olmak ya, gurur duymak.
Mutlu olmak, kendini tatmin etmek. Tabii tabii.
Yani kendinle niye gurur duyarsın? Mutlu olmak için, huzurlu. Bak sır burada. Huzurlu ve mutlu olmak.
Doğru.
Yani yurt dışına çıkıyorsun. Bir adam var ya, pub'da karşılaştın. Konuşuyorsun, sohbet ediyorsun falan. Kafan çok uyuyor. La sonra bir bakıyorsun adam itfaiye eri mesela. Mutlusun.
Evet.
Ama ne zaman ki o itfaiye erinin ya da herhangi birisinin bulunduğu konum statüye dönüşüyor ki bu ülkede maalesef
Ne yazık ki, ne
Çok fazla.
çoğunlukla böyle.
yazık ki böyle.
O zaman başarı kriterleri de değişiyor sana göre. Değil arkadaş. Başarının kriteri mutlu ol, huzurlu ol, kendine gurur duy abi. Bitti bu kadar.
Sevdiğin işi yap, en önemlisi. Sabri abi, tabii ki şimdi ben buradan belli çıkarımlar yapıyorum aslında. Şimdi böyle bu şekilde duayen bir insana da kendinizi başarılı sayıyor musunuz diye sorulmaz ama soruyu soralım. Kendinizi başarılı buluyor musunuz?
Bir yere geldim. Geriye baktığım zaman evet kendimi başarılı bulabiliyorum. Başarılı buluyorum ama daha yapacak çok şeyim var. Bazı yerlerde başarısızım, bazı yerlerde başarılıyım. Yani başarı kıstası hayatta o kadar fazla aslında yol yürüyoruz ki bir yol yürüyorsun, oradan işte başka bir kapı açılıyor, oraya geçiyorsun, oradan öbür tarafa geçiyorsun. Başarı, her şeyde başarılı olman önemli değil ama önemli olan tolere edebilmek.
Tabii.
Bunu başarabiliyorum en azından. Tolere edebiliyorum.
Şimdi Sabri abi, bu kadar çok şey yaşadıktan sonra muhakkak unutamadığın şeyler var. Unutamadığın bir anını bizle paylaşın.
Ya bak işte hayatımda en çok zorlandığım sorulardan bir tanesi bu abi. Unutamadığım bir anı var mı? Hangi birini söyleyeyim? Mesela daha önce hiçbir yerde anlatmadığım bir şey söylemem lazım. Ne olabilir bu? Tamam. Barcelona'da Nou Camp stadında Manchester United Bayern Münih Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası finalini anlatıyorum. 99. Abi ben hayatım İngiltere Ligi'ni seyretmekle geçmiş. O süt kupalarından falan gelmişim. Siyah beyazlardan renkli televizyonlara gelmişim. Abi Bobby Charlton karşımda ya. Bak Volkan senden daha yakınım. Şöyle bir bana döndü. Hay dedi. Hay. Yani al yani
Değil mi?
Heyecanlandım.
daha ötesine geçmeyeyim. Yani tamam, daha ötesinde kim var? Mesela benim çocukluğumda odamın duvarlarında iki poster asılı. Bir tanesi Olivia Newton-John, bir tanesi abi Prenses Caroline. Aşığım ikisine de. Zaten işte aralarında seçim yapamadığım için ikisi de olmadı. <laughs> Abi ben Gelsenkirchen'de Porto Monaco finalinde şöyle ya böyle <laughs> bir an ama ya bir saniye yan yana geçtik.
Tarafını seçmedin yani.
Ana dedim bu kim?
Evet o. Ha, unutamadığım iki anı. Ha, ama başka unutamadığım anılar da var tabii ki.
Süper. Muhakkak vardır.
Ha. Ama işle ilgili bak işle ilgili bir şey var.
Canım o kadar çok şey yaşayan.
Şimdi ben spiker olmadan önce spiker olmak için ne yapabilirim diye düşündüm. Onun için İstanbul'a gelmem gerekiyordu. İstanbul'a geldiğim zaman da işte burada geçinmem lazım, arabamın olması lazım, vaktimin olması lazım. Ne yapabilirim? İlaç firması. O da bir anlamda sunuculuk gibi yani ya da işte habercilik gibi. Evet dedim ya, ilaç firması. Ama ilaç firmasına öyle kolay giremiyorsun. Yani seninle beraber rekabet halinde olan 4 kişi var. Mesela seni Kadıköy'e alacaklar. Kadıköy'de 4 aday var. İkisi elenecek. Çalışmak zorundasın. Hemen kısa kesiyorum. Doğaçlama diye bir şey vardı. Bir doğaçlama yaptırdılar bana. Mesela bir kelime veriyor sana. Karga. Anlat kargayı diyor mesela. Abi bana öyle bir verdiler abi kelimeyi. Karga. Anlattım yani bana göre ne söyledim falan hatırlamıyorum. Bitti. Abi sınıfta alkış koptu.
O kadar.
Harika.
Bak kırılma anı dedin ya. Dur. Bak galiba kırılma anlarından bir tanesi o. Galiba ben bunu yapabilirim dediğim anlardan bir tanesi bu. Yani sonuç olarak ekran karşısındasın, orada da insan karşısındasın. Ne var ki? Ay bir tek kamera yok. Evet.
Doğru.
Bu.
Peki tabii ki hayatımızda birçok başarısız anımız vardır. Sizin de kendinizi böyle başarısız bir şekilde bulduğunuz bir an var mı Sabri Bey?
Bak hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Mesela bazen başarısız olduğun bir şey seni aslında başka bir tarafa yönlendirmek içindir. İşin felsefe tarafı bu. Onu bir tarafa bırakıyorum, tamam mı? Ama evet başarısız oldum demeyeyim ama başarılı olmak için çaba gösterdiğim bir şey var. Bak ne dedim biraz önce? 60 yaşındayım. Hala vazgeçmiş değilim. Ben gençler gibi davranamam. Ama gençler gibi düşünemem daha doğrusu. Ama genç gibi davranabilirim. Enerjik olabilirim, şu olabilirim. Ve gençler Face şeyde var mı? YouTube'da var mı? O zaman ben de olmalıyım. Henüz başaramadım. Yani içeriklerim çok güzel, geri dönüşler harika ama şu YouTube algoritması var ya, onu
Evet.
O çok fena bir şey ya.
kandıramadım bir türlü.
O.
Onu kandıramadım. Şöyle bir göz mü kırpsam? Deneyeceğim.
İçeriğinin ne olduğunun bir önemi yok.
Deneyeceğim. Bunu denemeye çalışıyorum. Vazgeçmiş değilim. Lütfen YouTube kanalımı bulun ve abone olun. Benim YouTube algoritmasını kandırmama yardımcı olun.
Bu arada kanal ismini de söyle.
Ha?
Kanal ismini de söyle.
Kanalın ismini de söyleyebilirsiniz.
Neye söyleyeyim?
Kanalınızın ismini de söyleyebilirsiniz.
Kanal ismi. Direkt Sabri Ugan.
Sabri Ugan.
Söyleme.
Sabri Ugan.
Peki abi şey soracağım şimdi. Bir markayı bir yere getiriyorsun. Kendi markanı, Sabri Ugan markasını.
Tamam.
Bunu bir yere getirirken de bir şeylerden de vazgeçiyorsun. Hayatında böyle vazgeçtiğin neler oldu bu markayı buralara getirmek için?
Yine felsefeye gireceğim. Aslında eğer kendi kişiliğine uygun adımlar atıyorsan, kendi kişiliğinle yaşıyorsan o zaman hiçbir şeyden vazgeçmiyorsun. Hiçbir şeyden vazgeçmiyorsun. Ama şimdi ikiye ayıracağız bunu. Birincisi, olmadığın birisi gibi davranmak zorunda kalırsan o çok yorucu bir şey.
Evet.
Çünkü rol yapıyorsun ve o rol hakikaten seni yorar. Ve bir de şunu söylerler. Yani olmadığın birisi gibi davranmak herkesi mutlu eder ama seni değil. Bir, yani bundan vazgeçebilirsin. Kendin olmaktan vazgeçebilirsin.
İki, paradan vazgeçebilirsin. Yani ben ne kaybetmişimdir en fazla? Para kaybetmişimdir. Çünkü mesela şöyle bir nokta vardı. Bir teklif geldi bana. Çok mutlu olduğum bir yer var. Çok mutluyum. Teklif oradaki mesela 10 birim alıyorsam 15 birim. Gitmedim buraya. Burada kaldım. Ama 6 ay sonra buradaki avantajımı kaybettim. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ama verdiğim karardan pişman değilim. Para kaybetmişimdir en fazla. Yoksa bir şeyi vazgeçmedim. Bak mesela Twitter'da bir şey yazıyorum. Instagram'da bir şey yazıyorum. Bir fotoğraf paylaşıyorum. Lütfen altındaki yorumlara bakın. %1'dir olumsuz yorum. Bak ne çok şey kazanmışım. Kaybettiklerim yanında.
Hiçbir şey.
Yani kaybettiklerim bunun yanında hiç,
Tabii canım. Devede kulak.
Doğru.
sıfır.
Şimdi özellikle hayatımızda keşke dediğimiz unsurlar hepimizin kendi hayatlarında vardır. Sizin hayatınızda böyle ya keşke bunu yapmasaydım ya da keşke bunu yapsaydım dediğiniz noktalar var mı Sabri abi?
Var. Ama bunu ikiye ayırmak lazım. Verdiğim hiçbir karardan pişman değilim. Şimdi Kürşat Başar'ın bir kitabı vardır, Başucumda Müzik. Orada şöyle söyler. Keşke verdiğimiz bir karardan sonra şöyle 3 ay sonrasına gitsek, baksak ne olduğunu, vazgeçebilsek, geriye dönebilsek, karar verdiğimiz ana dönebilsek. Böyle bir şey mümkün değil. Onun için yaşadığım hiçbir şeyden pişmanlığım yok. Fakat şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Yeniden yaşayacak olsam, mesela 2011 yılıydı. Ben çok kişiselleştirdim o olayı. 2011'de artık spor programları tamamen şike tartışmalarına dönüştüğü, insanların artık sadece şikeyi konuştuğu, yavaş yavaş böyle futbolun fabrikasyon hale gelmeye başladığı zamanlardı ve ben çok tıkandım orada. Çok kişiselleştirdim. Şöyle kişiselleştirdim. Mesleğim olmaktan çıkardım, hayatım olarak gördüm bunu. Oysa şimdiki aklımla baksam o zaman Doğan TV'den ayrılmazdım. Şöyle çünkü Star TV satıldı. Ben Star'ın kadrosundaydım. Doğuş grubuna gitti. Kaldım. İlker Yasin bana dedi ki lütfen D Smart'la görüş, oradan devam edeceksin. Şimdiki aklım olsaydı, tekrar yaşamak durumunda olmuş olsaydım evet kalırdım orada. Çünkü neden biliyor musun? Yeniden oraya dönerek yeniden eski konumunu yakalama şansını bulabilirdim. Ben vazgeçmeyi tercih ettim. Çünkü içim istemedi, anlatabiliyorum. Ama orada da mesela ne oldu? İmdadıma bir el yetişti. Radyo Spor. Hayatımın en mutlu zamanları 8 yıl. Muazzam.
Mükemmel. Harika.
Peki gelecekle ilgili planlar. Bundan sonrası daha yaşın başında, yolun başındasın, 60 yaşındasın ama daha kaliteli 20 yıl var.
60 yaşındayım. Şimdi bir tane 24 yaşında oğlum var. O artık kendi kanatlarıyla uçmaya hazır. O uçacak. Ama benim arkasından <laughs> gelen bir tane 4,5, bir tane 3 yaşında iki evladım var. Allah ömür verirse, sağlık verirse onlar için, onların hayatını da kolaylaştırmak için böyle bir 20 yıl daha falan <laughs> hayatta para kazanmak istiyorum.
Allah bağışlasın.
Onların hayatını
Bir yola sokmak için.
Yönlendirmek için.
yola sokmanın yardımını ve onların büyüdüğünü görmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Benim hayattaki
Ne güzel. Ne güzel.
Evet, bundan sonra
beklentim bu.
Şimdi program o kadar keyifli ki sizin gibi birisinin karşısında böyle program yapmak da çok acayip bir duygu ama gençlere tavsiyeleriniz nedir?
Artık programın da sonuna geldik.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gençlere hiçbir tavsiyede bulunmuyorum. Çünkü biliyorum ki bir kulaklarından giriyor, öbür kulaklarından çıkıyor. Ama şunu söyleyebilirim. Bir gün beni TEDx Alsancak'tan aradılar ve dediler ki oyunda kalmak üzerine bir söyleşimiz var. Konuşur musunuz? Konuşurum tabii dedim. Orada söylediğim şey şu. Oyunu kim kazanır? Tema bu. Oyunu kim kazanıyor biliyor musun? Oyunu oynamaktan vazgeçmeyen kazanıyor. Oyunu oynamaktan vazgeçmeyin. Hep oyun içinde kalın.
Çok güzel. Vallahi çok büyük hayat dersleri vardı hocam bugünkü programda.
Çok güzel bir özet. Aynen.
Sağ olsun,
Estağfurullah ya.
Gerçekten.
sağ olsun kırmadın bizi, geldin Sabri abi.
Çok para teklif etmiştiniz. Nasıl kırayım? <laughs>
Sonuç itibariyle bunlar gönül işi. Gerçekten biz de bazı gençlere bu konuda bazı konularla bir ışık olabildiysek ne mutlu bize. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
İkinize de sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Programı beğendiyseniz Secondmind TV kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sabri abinin dediği gibi algoritmayı bir şekilde kaldırmamız lazım. Bu arada mekanı bize açan Hasan Usta'ya da ayrıca teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.
Esen kalın.